Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Bir kahve molası videosuyla daha yine sizlerleyim. Bugünkü köşemizde ele alacağımız deyim altı kaval üstü şeşhane deyimi. Bu deyimin anlamı nedir? Dilimize nasıl yerleşmiş? Ne durumlarda kullanıyoruz? Size bildiklerimden bahsedeceğim. Bakarsınız sınavda çıkar. Belli olmaz. Evet değerli dostlar, deyimin anlamıyla başlayalım. Parçaları birbirine uymayan veya benzemeyen, dolayısıyla pek de işe yaramayan aparatlar hakkında veya giyim kuşam konusunda birbirine uymayan ve yakışmayan kıyafetler için biz bu deyimi kullanıyoruz. Özellikle günümüzde bu deyim kılık kıyafetle daha çok ilişkilendirilmektedir. Zira adamın gömleğiyle pantolonu son derece uyumsuz, işte altı kaval üstü şeşhane deyimi söylenir. Peki bu deyim dilimize nasıl yerleşmiş? Müsaadenizle onu nakşedeyim. Kıymetli dostlarım, deyimde geçen şeşhane sözcüğünün İstanbul'un bir semti olan Şişhane ile uzaktan yakından bir ilgisi yoktur. Biliyorum halk diline bu şekilde yerleşmiştir ancak bu kullanım son derece yanlıştır. Peki şeşhane nedir? Namlusunda 6 adet yiv bulunan tüfek veya toplara verilmiş isimdir. Peki yiv nedir? Mermiye ivme kazandıran spiral şeklinde namlu içine dolanan bir aparattır. Şimdi kıymetli dostlarım, evvelce kaval gibi içi düz boru biçiminde imal ediliyordu tüfekler ve namlular. Yiv ve set tertibatı icat edilince bu tip eski namlular ki upuzun olur böyle kaval gibi pek kullanılmaz olmuş ve tarihin karanlıklarına da gömülmüş. Ki bu silahların kullandığı mermiler de birbirinden farklıdır. Yeni icat olan yivli silahlarda mermi kullanılır. Eski o boru gibi olan silahlarda ise kullanılan şey fişektir. Haliyle bu noktada bir silahın yarısının işte kaval biçiminde, diğer yarısının şeşhane tertibatıyla tamamlanması mümkün değildir. Son derece uyumsuz olur. Çünkü her şeyden önce attıkları aparat birbirinden farklı. Fakat rivayet edilir ki eski zamanın birinde teknolojiyi yakından takip eden bir avcı elindeki eski moda tüfeğe, işte o kaval biçiminde olan tüfeğe bir de şeşhane tertibatı eklemiş. Haliyle çalışmamış. Çalışmayınca da çevresindeki insanlara da alay olmuş. Uzun süre kendisine altı kaval üstü şeşhane, bu ne biçim tüfek böyle şeklinde takılmışlar. Ve bu deyim de bu şekilde dilimize yerleşmiş. Evet kıymetli dostlarım, bugünkü kahve molası hikayem buydu. Umarım videoyu beğendiniz. Bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki kahve molasında görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.